İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Yeryüzündekilerden helal, temiz ve lezzetli olanları yiyin. Şeytanın izinden gitmeyin. Çünkü o sizin için açık bir düşmandır. Şeytan sizden kötülükler ve çirkin işler yapmanızı, bir de ona ait olduğunu bilmediğiniz şeyleri Allah'a mal etmenizi ister. Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde, hayır, biz atalarımızdan ne görmüşsek ona uyarız derler. Ataları akıllarını bir şeye çalıştırmamış ve doğru yola girmemiş olsalar da mı uyacaklar? Kafirlik eden bu kimselerin durumu, duyduğu şeyi sadece bağırıp çağırma olarak algılayıp öten karganın durumu gibidir. Sağır, dilsiz ve kör kesilirler. Onlar akıllarını kullanmazlar, doğru bağlantı kurmazlar.